Ya niye öyle diyorsun?
Ay iki çıktı.
Açtık yumurtamızı. Ay, ay çok yoruldum. Ay bunu itmesi ne kadar zor. Ay. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Ay ben çok yoruldum ya. Konuşacak halim kalmadı. Şuraya biraz oturacağım şöyle. Üf. Ay market alışverişe çıktım. Ne kadar yoruldum ya. Ne aldın böyle? Baykuş kız bir sürü şey almışsın. Ya aslında bir sürü şey almadım. İki tane sürpriz yumurta aldım. Bir tane şeker aldım. Bir de diş fırçam çok eskimişti. Diş fırçası aldım. Diş fırçası mı aldın? Evet, diş fırçası aldım. Sen dişlerini mi fırçalıyorsun? Evet, ben her gün dişlerimi fırçalarım mutlaka. Ay beni ayağa kaldırdınız yani ya. Yoksa siz dişlerinizi fırçalamıyor musunuz? Yo, ben hiç dişlerimi fırçalamıyorum. Ben de fırçalamıyorum. Ama ben fırçalıyorum. Aferin sana Romeo. Tabii ki dişlerimizi fırçalamadan bu kadar yiyecekten nasıl arındıracağız onları? Dişlerimizi mutlaka fırçalamamız gerekiyor. Bir sabah bir de akşam. Hem sabah hem akşam, yok artık yani. E herhalde yani. Kedi çocuk hem sabah hem akşam. En azından yani o da. Yoksa günde üç kere falan da fırçalamak lazım ama. Ya baykuş kız ne yapıyorsun ya? Ömrümüzü diş fırçalayarak mı geçireceğiz? Ya niye öyle diyorsun?
Dişlerimiz çürümesin diye.
Evet, dişlerimiz çürümesin diye. Hem de sabah kalkınca ağzınızda böyle acı acı bir tat oluyor ya. Aa evet evet, bende de oluyor o. Yani ben yaptığım kötülüklerden oluyor zannediyordum da. E şey yani yok, yok canım kötülük e, evet yani şey doğru da neyse. Yok canım, onun kötülükle pek alakası yok. Sabah kalkınca ağzımız o kadar mikroplu, o kadar mikroplu oluyor ki işte o acı tat ondan oluyor. Bir bardak suyu bile içmememiz gerekiyor. Su mu içmeyeceğiz? Kahvaltı da mı etmeyeceğiz yani? E herhalde yani kedi çocuk. Neden? Çünkü ilk önce o mikroplardan arınmamız gerekiyor.
Ağzımız çakıyor.
Evet, lavabonun başına gideceğiz. Ağzımızı fıtır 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 çalkalayacağız. Dişlerimizi fırçalayacağız. Hatta dilimizi bile fırçalayacağız.
<laughs>
Ne diyorsun ya baykuş kız? Evet, doğru söylüyorum. Bakın o zaman kendinizi ne kadar fresh, ne kadar güzel hissedeceksiniz. Tertemiz hissedeceksiniz. Ondan sonra da yüzünüzü yıkadıktan sonra misler gibi kahvaltınızı yapacaksınız. Ya ben sabah kahvaltı yapmayı da sevmiyorum ki zaten. Üf kertenkele çocuk. Olmaz olmaz. Bir de gece yatarken dişlerimizi fırçalayacağız. Bakar mısınız, ben iki tane diş fırçası aldım.
Bir tane sarı, bir tane de turuncu.
At kertenkele.
Kedi çocuk, istersen birini sana hediye edeyim. Bana mı? Gerçekten mi? Tabii, neden olmasın? Böylece dişlerini fırçalamaya alışırsın.
Sana
Baksana, renkleri de ne kadar güzel hem. Bir sabah, bir akşam. Bir sabah, bir akşam. Unutmayın sakın. Kem, küm, şey, mey, ık, mık yani. Kem kümleme, kem kümleme. Kertenkele çocuk. Hangi rengi istersin söyle bakalım. Turuncu yeşil mi? Mor ve sarı olan mı? Hmm.
turuncu.
Turuncu olanı. Tamam peki, sana turuncu olanı verelim. Al bakalım kedi çocuk. Bundan sonra artık dişlerini fırçalarsın. Soracağım bak he. Bu da benim yeni diş fırçam olsun. Bu kadar olaya neden oluyorsa yani ben de bundan sonra dişlerimi fırçalayayım. Bence de bence de fırçala yani. Çok eğlenceli gerçekten. Köpür köpürt oluyor. Ne kadar güzel oluyor. Ama bir de çocuklara özel diş macunu var. Ondan da alırsanız daha güzel olur. Diş macunu çok fazla koymayın sakın. Azıcık minnacık koyun. Çok fazla koyarsınız da o da biraz zararlıymış yani. Hmm, anladım. Romeo, sen bu işleri bilirsin. Evet evet biliyorum, ben fazla koymuyorum zaten. Ben hem sabah hem akşam dişlerimi fırçalıyorum. Aferin sana Romeo, aferin. Ben iki tane sürpriz yumurta aldım.
Hem de gülen aldı.
Onları beraber açalım mı? Ne dersiniz?
Açalım.
Aa, olabilir gerçekten. Tamam, açalım. Hem de zaten eve götürmekte çok zorlanıyordum. Burada açarız, beraber yeriz. Olur mu? Olur olur, çok güzel olur. Tamam, hadi açalım o zaman. Alayım şöyle.
Bak resmine
Evet, gerçekten. Yumurtalarımı görüyor musunuz?
gülüyor.
Yumurtalarımız kahkaha atmaktan gözyaşı döküyor. Bakar mısınız? Bu da aynı şekilde gülen yumurtalarım bunlar benim.
Dilim çıkarmış.
Bir tane de şekerim var. Bu şekeri de Ay kıza vermek istiyorum. Al bakalım Ay kız. Bu da senin şekerin olsun. Teşekkür ederim Baykuş kız da neden şimdi bana şeker veriyorsun? Hiç, öylesine içimden geldi. Tamam, çok teşekkür ederim. Bir şey değil canım. Seninle birlikte bir şeyler yapmak da çok güzel oluyor yani. Hadi yumurtalarımızı açalım.
Ay iki çıktı.
Evet, iki tane de açıldı yumurtalarımız. Bakalım içerisinden ne çıkacak? Çok güzel sesler geliyor gerçekten. Önce çikolatalarımızı yiyeceğiz tabii ki de. Hmm. Açtık yumurtamızı.
Çok
Bir tane helikopter çıktı.
aynısı
Bakalım helikopterimiz.
önceden de çıkmış.
Evet, önceden bir kere daha çıkmıştı bu helikopterden, hatırlıyorum. Hadi hemen yapmaya başlayalım.
This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played nine, he played knick-knack on my five.
İşte helikopterimiz hazır. Sıra geldi diğer gülen yumurtamıza. Hadi onu da açalım.
Kırılmış bir yumurta.
Evet, kırılmış. Parça parça olmuş. Bundan da az bir ses geliyor.
Hmm, çok
Hmm, farklı bir oyuncak var bunda da.
<laughs>
Şöyle bir oyuncak çıktı bize. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Oyuncağımızı yapıyoruz. İşte oyuncağımız hazır.
Döndürüyormuşum.
Böyle bir oyuncağımız çıktı. Burası kumaştan. Yani havada uçuyor. Uçarken de kuyruğu sallanıyor. Arkadaşlar yumurtalarımızı açtık. İçinden iki tane çok güzel oyuncak çıktı. Oyuncakları da Romeo'ya ve kertenkele çocuğa hediye edeceğim. Çünkü onlara başka bir şey hediye etmemiştim. Al bakalım kedi çocuk. Bunu sana hediye ediyorum. Bu helikopteri de Romeo sana hediye ediyorum. Güle güle kullanın arkadaşlar. Teşekkür ederim baykuş kız, sağ ol. Ben de çok teşekkür ederim gerçekten. Arkadaşlar yeni bölümlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve şu aşağıdaki zil tuşunu açmayı unutmayın sakın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bay bay. Hadi şimdi çikolata yemeye. Hemen getiriyorum çikolatayı. Hadi bakalım, gelin çikolata yiyoruz. Hmm, çok güzel gerçekten. Hadi gelin gelin, siz de gelin.